İslam tarihinde hayvanlara sevgi ve merhametin en bilinen sembollerinden biri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed ve kedisi Müezza arasındaki derin bağda saklıdır. Rivayete göre Müezza bir gün peygamberin cübbesinin kolu üzerinde uyuyakalmıştı. Ezan vakti geldiğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cübbesini giymek üzereyken kedisini uyandırmamak için kolunu dikkatlice kesmişti. O an sadece bir kedinin uykusuna gösterilen saygı değil, canlıya duyulan şefkatin sessiz bir ifadesiydi. Bir başka anlatıya göre ise Müezza, Peygamberimizin cübbesinin içine gizlenen bir yılana karşı onu uyararak hayatını kurtarmıştı. Bu olaydan sonra onun sırtını okşadığı ve alnına sevgiyle dokunduğu rivayet edilir. Ve işte o dokunuşun izleri, bugün hala birçok kedi ırkının alnında görülen M harfi, İslam geleneğinde hem bu kıymetli hatırayı hem de hayvanlara duyulan derin saygıyı simgeler. Bu, sadece bir insan ve kedisi arasında geçen sade bir hikaye değil, bu, merhametin, sevginin ve birlikte yaşamanın yüzyıllar ötesine taşan bir sembolüdür.